Mültecilerin Avrupa yolculuğunun her durağında başka bir insanlık dramı yaşanıyor. Son kaos Avusturya-Slovenya sınırında meydana geldi. Panik içinde sınıra konulan bariyerleri aşmaya çalışan sığınmacılarla polis arasında arbede çıktı. Göçmenlerin bir kısmı bariyerleri aşarken sınırın diğer tarafında kalan çocuklar büyük korku yaşadı. Almanya Dışişleri Bakanı Frank Steinmeier ise resmi bir ziyaret için bulunduğu Yunanistan'da göçmen krizine değindi. Alman bakan Türkiye ile pazarlık yapılmasını ve göçmenlerin Avrupa'da eşit şekilde dağıtılmasını istedi. Yunan bakansa sert bir açıklama yaptı.
Αποτρέπεται το προσφυγικό ρεύμα.
İyi olan göçmen akınını Avrupa'ya ulaşmadan durdurmak. Önce Türkiye'den geçmelerine, Yunanistan'a ulaşma girişimlerine izin verdikten sonra ortak devriyeden söz etmemeliyiz. Önemli olan göçmenlerin buraya hiç ulaşmaması. Bir Türk gemisi tarafından kurtarılan 150 Suriyeli göçmense Midilli Adası'na ulaşmayı başardı. Kıyıda yardım ulaştırılan sığınmacıların şokta olduğu gözlendi. Göçmenler Türkiye'den Yunanistan'a geçmek için kişi başı 2500 euro ödediklerini söyledi. Fas açıklarında batan bir tekne ise yeni bir göçmen faciasına neden oldu. Teknede bulunan göçmenlerden 4'ü öldü, 39'u ise kayboldu. Kurtarılan 15 mülteci ise İspanya'da tedavi altına alındı.